Bağla. Gerçi önce senin kafanı patlatmak lazım ama.
Elin hala eskisi kadar ağır mı?
Denemesi bedava.
Oh.
Ne oldu ya? Kan kardeş mi olduk biz?
Kes lan.
Şşş, sakin. Sen benim hayatımı kurtardın.
Tamam, sonra bakarız.
Allah aşkına Uzay, ne yapayım? 112'yi arayıp acil destek mi isteyeyim?
Biliyor musun? İnsanlar gereksiz 112 aradıkları için gerçekten acil durum olanların ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Gerçekten acil durum olanların yardım almasını sağlamamız gerekiyor. Sen şaka yaptın.
Altay, bırak şu adamı.
Tabii ki seve seve.
Hayır, hayır Altay öyle değil.
Öyle demedi, öyle demedi. Safiye Özkurtulmuşoğulları Gil. Muammer Kulpçu. Hadi.
Abi uydurduğunu da bu kadar belli etmeseydin ya.
Oğlum ver şu anahtarı artık hadi.
Buyurun.